Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligin beklentilerin oldukça altında kalan ekiplerinden Chelsea ile ligde keyifli mücadeleler sergileyen fakat ligde kalmakta da zorlanan Leeds United karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Chelsea, deplasman ekibi Leeds United'ı ağırlıyor. Ev sahibi Chelsea ofansif anlamda zaman zaman etkili olsa da savunmada çok zorlanıyor ve beklentilerin çok altında kaldı. Deplasman ekibi Leeds United ise savunmada tam anlamıyla tel tel dökülüyor fakat ofansif anlamda zaman zaman etkili olabiliyor. Bu mücadelede ben her iki ekibin de galibiyet için sahada olacağını düşünüyorum. Yüksek tempoyla beraber en az 3 gollü bir maç izleriz. Vams, tahmin 2.5 üst oran 1.66.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.